Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hep beraber Aslan Kükremece oynuyoruz. Bu oyun çok güzel bir oyun. Gördüğünüz gibi. Bu benim kızım. Tabii ki de ilk önce bu haritayı geçmemiz gerekiyormuş. Reklam olduğunu söyleme. Bana reklam olduğunu söyleme. Lütfen. Oh. Abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an oyunumuza devam ediyoruz. Şu an yükleniyor. Geldik. Burada gördüğünüz gibi kükremeler, zıplamalar, her şeyden var burada. Yememiz için birkaç şey falan. Gittikçe alışacaksınız kontrol etmeden. Ben de zor zor hallediyorum. Sen benim arkadaşım değil misin? Aynı canlıyız. Ben gidiyorum. Sincap falan filan avlayacağız arkadaşlar. Bu oyunun amacı bu. Bir şey avlamamız gerekiyor. Ve burada kendimiz geliştirmemiz gerekecek. Sıra sıra haritalar falan açacağız. Haritalar falan açacağız. Gördüğünüz gibi. Buradaki hayvanlardan. Ana kız. Evet arkadaşlar. Şimdi de bakın. Maymunlar var. O maymunları öldürmemiz gerek. Öldüler. Arkadaşlar, böyle daha çok puan toplamak istiyorsanız bu oyunu yüklemeyi tercih ederim. Bu uygulamada çok iyi şeyler falan filan var. Bir kere de yaptım, öldü be. Şimdi şu aradan geçsek mi? <laughs> Aradan geçemiyor muyuz ya? Aslanım ben, aslan. Arkadaşlar kontrol edemiyorum ki. Ya birisi öldürdü ya. Çok sessiz olalım. Gelin. Gelin sen çarşanlar. Evet. Acıkmışım ben arkadaşlar. Bayağı kendimi seviyeye iletmem gerekecek. Fena. Fena lan bu. Ya geçme sana ya.
Evet. Arkadaşlar orada koyunlar falan ama burada kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Haritaya bakalım. Bir sürü hayvan var. Evet. En sevdiğim hayvanlardan birisi. Hadi, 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 hadi. Çok fazla kişiler lan. Arkadaşlar ölebiliriz. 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 Şuradan şuradan şıkıdık şıkıdık şıkıdık. <laughs> Arkadaşlar bunlar da bir 3-4 falan şeylerde bitiyor. Bunlar da arkadaşlar korumuyor. Ya siz hayvan mısınız? Arkadaş mısınız? Düşman mısınız ya? Öldük abi. Ya lütfen bütün gelişme gitmesin. Oh be, gitmedi. Burada arkadaşlarınızı da davet edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama burada daha çok geliştiğimizde daha çok büyük haritalar açabiliyoruz. Mesela şu karşıdaki dağa gidebiliyoruz. Buna benzer oyunlar var işte. İnternetsiz mi, internetli mi bilmiyorum. Buna bir oyunda bitti. Bu da. Ama arkadaşlar yılanlara karşı koyduğumuzda yenil. Kavga çıkmış. Onu ben alacağım, onu ben alacağım. Domuz. Şimdi. Anca beraber, kanca beraber. Şimdi senin yarısını sen alırsın, bunun yarısını da ben alırım, yarısını ben alırım. Yarı yarıya paylaştık. İyi yemeksiniz, iyi. Umarım ye. Vah. Nasıl öldük? Siz benden güçsüzsünüz. İki kişiler ya. Hop. Yükseliyor gittikçe. Elmiras. Ablam bana Elmiras yazmış. Abla, ablam. Daha fazla oldukça daha fazla alırız. Kalbim azalıyor. Ben gider. Az kaldı. Ölmeme çok az kaldı. Öleceğiz. Öleceğiz. Çok az canım var.
İnanamıyorum. Çok az canım vardı. Arkadaşlar üstte nasıl sayılarımız ne anlama geliyor? Bilen varsa yorumlara yazsın. Ya bu ekran kayıp duruyor. Diğer birkaç kişi şu sincaplar tekte bitiyor ya. Görüşürüz. Sincap almak zor bir şey. Ba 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 ba. Bunlar sesleri çok tatlı. Bitti. Evet. Açım, açım, aç. Bu aslan doymayacak. Evet arkadaşlar. Aa. Kaçın, kaçın, kaçın. Ben sizi yakalayamıyorum zaten. Ne oldu? Bebela. Seviye kazan. Ya neden seviye kazanınca? Dur kendime şöyle bakayım. Güçlüyüm artık sizden. Agalar. Ya neden ölüyorum, o kadar seviyem var o zaman? Aa dur. Neymiş?
Kızım günaydın.
Gerekli bir şey değil. Abi. Osurmayın ya evin içinde ya.